Merhabalar, Girişimcilik Vakfı çatısı altında Youngpreneurs ekibinin altında oluşturduğumuz WeHeal programımıza hoş geldiniz. Bugün birazcık daha 19 Mayıs özelinde konuşacağız aslında. Bu programın amacı gençlerin gündem içerisinde yaşadığı sorunları psikoloji bakış açısından değerlendirmek. Sevgili Bervis'e sahneye veriyorum ve konuğumuzu tanıtması için mikrofonu devrediyorum.
Çok teşekkür ederim Elif Nisa. Merhaba, bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Ayşenur Küçükakgül. Kendisi TED Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Bölümünden Anadal, İletişim Bölümünden de Yandal mezunudur. Lisans eğitimini TED Üniversitesi'nde bu şekilde tamamlamıştır. Daha sonra 2019 yılında stajını yaptığı süreçte akademik incelemeler ve çeviriler yapmış. Yine staj süresi boyunca aile danışmanlığı eğitimi almıştır. İrlanda ve Gürcistan'da uluslararası gençlik çalışmalarının yürütülmesi üzerine eğitimler almış. Bu eğitim sırasında da ergen LGBTİ pozitif bireylerin kendini kabulü, ailelere açılması ve kadın hakları üzerine çalışmalar yapmıştır. Bunların yanında aktarım odaklı terapi eğitimi almış ve süpervizyon sürecini tamamlamıştır. Bilişsel davranışçı terapi, Frostig gelişimsel görsel algı testi uygulayıcısı eğitimi, oyun terapisi eğitimi ve cinsel terapi eğitimi de mevcuttur. Aynı zamanda ilgi alanı tiyatro ve drama tekniğidir. Hoş geldin Ayşenur.
Bulduk. İkinize de şöyle bir selamlayayım. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Yolunda. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Ben ilk soruyla başlamak istiyorum, hazırsan.
Tabii ki.
Aslında mutlu olmak ve mutsuz olmak ne demek? Bunu sorarak başlamanın çok mantıklı olacağını düşündüm ben. İlk olarak mutlu ve mutsuzluk aslında ne demek?
Tabii ki. Ya öncelikle neden bu soruyu soruyoruz? Neden bu konuyu açmayı tercih ettik? İlk önce onu bir konuşalım istiyoruz. 19 Mayıs kapsamında biz gençlerin mental olarak neye ihtiyacı vardır diye düşündük. Yani gençler Türkiye'de mental olarak hangi sıkıntılar yaşıyor ve bu sıkıntıları yaşama sebepleri ne merak ettik. Bunu aslında Girişimcilik Vakfı'ndaki Fellow Alumni ve Challenger'lara sorduk. Çünkü aslında Girişimcilik Vakfı da baktığınız zaman Türkiye'deki gençliğin ufak bir yansıması gibi. Çünkü Türkiye'den bir sürü farklı sosyoekonomik ve farklı kültürlerden gelen gençler var. Onlara anket yaptığımız zaman şöyle sonuçlarla karşılaştım ben. Algılama, yani problemleri var ama problemleri algılama yüzdeleri daha farklı. Ve ortak problemlerde de aslında mutsuzluk başı çekiyordu. O zaman mutsuzluk dedik. Öncelikle mutluluk nedir? Bundan başlayalım. Zaten mutsuzluk onun devamında gelecektir. Aslında mutluluk yaşadığınız o anda değiştirmek istemediğiniz ne varsa Kendinizi mutlu hissediyorsunuzdur. Yani mutlu olduğunuz zamanlara bir dönüp baktığımız zaman hiç aklınızdan geçiyor mu? Çok mutlusunuz ama ya ben keşke şunun varyasyonunu yaşasaydım, keşke bunu değiştirseydim demek aklınızdan geçiyor mu? Mutlu olunduğu anda böyle hissettiğiniz zaman insan bir şey hissetmez ve olduğu halden tamamen memnundur. Peki mutluluk ne değildir? Aslında mutluluk ulaşılması gereken bir hedef. Banka hesabınızdaki bol sıfırlı rakamlar, isminizin önündeki kısaltılmış ünvanlar ya da ulaşılmak ya da hissedilmesi gereken bir haz değildir. Şöyle bir yanılgı da değil de böyle bir algı var. Şimdi mutluluk sahip imkanlarla ölçülüyor. Yani şimdi parayla saadet olunmayacağını kimse bana söylemesin denilen bir sürü bir algı var. Bu algı biraz doğru, biraz yanlış. O da şuradan geliyor. Aslında sahip olduğunuz para miktarı değil, ihtiyacınızı ne kadar karşıladınız ve imkanlarınızın buna ne kadar verdiği mutluluğu gösteriyor. Şöyle, şimdi mutluluk üzerine herkes araştırma yapıyor ve sadece ruhsal sağlık alanında değil aslında birçok alanda yapılan araştırmalar ve bakıldığı zaman da genelde İskandinav ülkelerinin daha mutlu olduğu görülüyor. Yani ilk sıraları hep bu ülkeler çekiyor. Ama dünyadaki zenginlik sıralamasına baktığınız zaman da İskandinav ülkeleri başı tutmuyor, yani 10-15. sıralar arasında gelip gidiyorlar. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Mutlulukla zenginliğin doğrudan net bir şeyi yok, ilişkisi yok. Eğer öyle olsaydı Amerika ya da diğer başka ülkeler en zengin ülkeler arasında o zaman mutluluğu onlar çekerdi başını. Böyle değil. Ama evet, sahip olduğumuz imkanlar bunu değiştiriyor. Burada da şöyle bir durum var. Şöyle bir söz var, ben çok severim. Ne kadar çok şeye sahip olduğun değil, ne kadar az şeye ihtiyaç duyduğun senin zenginliğindir diye. Burada böyle birazcık daha ihtiyaç olalım, çok fazla çalışmayalım, paraya ne gerek var gibi bir şey söylemiyorum size. Sadece şöyle bir örnek vereyim. Asgari ücretle çalışan biri olsun ve bu kişi ya diyor ki ben 5.000 lira maaş alsam bana yetecek. Daha sonra 5.000 lira maaş alıyor ama bakıyor başkaları daha fazla kazanıyor. Ya diyor ki yok diyor ya 7'ye 8'e çıkarsak, çalışıyor, terfi alıyor, 7'ye 8'e çıkıyor. Müdürünün arabası farklı. Olmaz yani. Diyor ki ya benim arabam şu model olsa. Şimdi burada ne yapmış oluyor? Sahip olduğu imkanı sürekli başkasını referans alarak ve kendisiyle başkasının imkanlarını kıyaslayarak içinde bulunduğu durumdan hiç memnun olmuyor. Eğer mutluluğunuzu sahip olduğunuz imkanlara bağlarsanız ve sahip olduğunuz imkanları da sürekli başkalarıyla kıyaslarsanız o zaman mutluluk pek mümkün değildir. O yüzden de mutlulukla refahı ve zenginliği tamamen aynı kefeye koymamak gerekiyor ama net bir şekilde ilişkisi var. Yani mutluluğu ya da mutsuzluğu kısaca bu şekilde özetleyebilirim sizin için.
Ayşenur, cevabın için çok teşekkür ederiz ama benim kafama şöyle bir şey takıldı. Bir araştırma yaptığını söyledin. Bu araştırmanın sonu
Ben yapmadım araştırmayı. Araştırmayı belirli büyük kuruluşlar yapıyor.
araştırma ve bu araştırma, hayır, bizim gençlerimiz üzerinde bir araştırma yaptı bildiğin kadarıyla.
Evet.
GİRVAK ekibinin aslında az çok tansiyonunu ölçtük gibi bir şey oldu hayatıyla alakalı. Peki gençler mutsuz olma nedenlerini sana ilettikleri zaman mutsuzluğun altında yatan bu sebep ve nedenleri ne olarak gördün? Yani şu anda Türkiye gençlerinin aslında GİRVAK birazcık daha böyle bir atmosfer, herkes var bizim içimizde. Genel anlamda sorunları nedir? Ne mutsuzluğunu tetikliyor?
Şöyle aslında gelen anket sonuçlarında şu vardı. Pandemi bir kere gerçekten büyük bir sorun teşkil ediyor gençler için. Onun dışında gelecek kaygısı çok fazla var. Bulunduğu hayattan memnun olmama, başarılı ya da başarısız olma korkusu ve tabii ki mutsuzluk, motivasyon eksikliği. Bunlar ortak gelen cevaplardı. Şimdi ben bu cevapları gördükten sonra seneler önce yapılan bir araştırma vardı. Ünlü bir ekonomistin yaptığı bir araştırma. Bunu birçok kişi aslında paylaştı ama ben mekanda cennet olsun sevgili Doğan Cüceloğlu Hoca'dan görmüştüm bu araştırmayı. Onu size aktarmak istiyorum. Ünlü ekonomist Richard Marriott'ın bir araştırması ve bunun yazdığı bir kitap var ve orada da diyor ki mutluluk için en büyük 7 gereken diye bir şey var. Yani böyle bir top list olarak 7 tane madde açıklamış. Şimdi ben ilk önce size o maddeleri saymak istiyorum. O maddeleri sayalım. Daha sonra gençler neden bu sebepler yüzünden mutsuz hissediyor? Onun üzerine daha güzel konuşabiliriz bence. Birincisi sağlıklı aile. Sadece aileyle birlikte, anne babayla birlikte yaşamakla olmuyor. Birlikte yaşadığın kim varsa sağlıklı aile ilişkileri bunun için önemli ama anne baba ilişkisi bunun başında geliyor. Geleceğe güvenle bakmak, işini anlamlı bulabilmek, arkadaşlık ilişkileri, sağlıklı olabilmek, özgürce karar verebilmek ve daha sonra da bir şeylere inanabilmek, bir maneviyatının olması ama bu bir din değil, bir şeylere inanabilmek. Şimdi şöyle baktığımız zaman sağlıklı ilişki diyoruz. Türk gençlerinde hep şu var, anne babayı hoşnut ve memnun etme. Özellikle pandemi döneminden sonra okulu bırakıp, yani uzaktan eğitime geçip ailesinin yanında olan bir sürü genç var. Bu gençlerin hepsi ailesiyle yaşıyor ve şu an ailesiyle yaşamaktan oldukça da müzdarip olan gençler var. Aslında burada şöyle bir şey var. Yani ailenin içerisinde birey olabiliyor mu? Aile içerisinde sağlıklı bir ilişki var mı? Aile içerisinde dertler, sıkıntılar, tasalar dinlenebiliyor mu?
İyi bir paylaşım var mı? Bu mutluluğun en önemli şeyi, çünkü şu deniyor: eğer büyüdüğün ortamda kendini özgürce ifade edebilmen gereken bir ortamda sen rahat değilsen ve kendi benliğini ailem dediğin kişilerden saklıyorsan o zaman mutsuz olma oranın vardır deniliyor. Bir diğer kısım ise geleceğe güvenle bakmak. Şimdi biz İskandinav ülkelerine örnek verdik. Aslında orada şöyle bir durum var. Çok zengin olmasalar bile kendini güvende hissettikleri bir durum var. Çünkü sağlıkları, eğitimleri, ekonomileri, geçinmeleri hepsi güvence altında. Şimdi kendi toplumumuza bakıyoruz ama bunu sadece Türkiye'yle de kıyaslamıyorum bu arada. Türkiye'nin birçok dünyanın birçok ülkesinde de bu öyle. Gençler geleceğe güvenle bakabilmek istiyor. Bu da şu, yani ya işsiz kalmayayım, yani benim istihdam sağlayabileceğim bir yerler olsun. Ya ben okuyorum ama ben burada meslek sahibi olacağım ama bu meslek sahibi olduktan sonra da bir değer görebileyim. Ya da özgürce düşünebilmek istiyorum ve özgürce düşünebildiğim zaman başıma bir şey gelmesin. Yani gençler bu şekilde geleceğe güvenle bakmak istiyorlar. Bir diğeri işini anlamlı bulmaydı. Şimdi bu zaten çok fazla konuşuluyor. Yani birçok yerde konuşuluyor, GİRVAK içerisinde konuşuluyor, başka programlarda konuşuluyor, öğrenciler kendi aralarında konuşuyor. İşinden memnun olma durumu aslında şöyle. Yani mezun oluyorsunuz ve takribi işte 35-40 seneniz meslek hayatına gidiyor ve 35-40 sene memnun olmadığınız bir yerde çalıştığınızı düşünün. Yani bu aslında ömrünüzün büyük bir kısmını heba etmek gibi ve şu an aslında gençlerde bunun bilinci daha fazla var. Ama bu sefer de meslek seçimi ve kendini gerçekleştirme ve rakiplerinden sıyrılma gibi bir sürü konu ortaya çıkıyor. Bu yüzden de gençler kendilerini daha yetersiz ve yaptıkları meslekten dolayı emin olamıyorlar. Böyle bir durum var. Diğeri ise arkadaşlık ilişkileri. Arkadaşlık ilişkileri şöyle: okuduğunuz okulda, çalıştığınız yerde, oturduğunuz mevkide ne olursa olsun kalıcı arkadaşlıklar ve arkadaşlıklarınızın sizi yükseğe taşıması aslında bir mutluluk kaynağınız. Şöyle bir hikaye var. Ben bunu çok seviyorum. O yüzden sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir yerde mısır çiftçisi var. Mısır ekip biçiyor ve her sene de en iyi mısır hasadı ödülü var.
Ve her sene bu bizim mısırı eken Ahmet amca olsun. Ahmet amca her sene bu ödülü kazanıyor. Ve ödülü kazandıktan sonra da o en iyi hasadı aldığı mısırından da bütün komşulara veriyor. Bunu da öğrenen bir gazeteci gidiyor Ahmet amcayla konuşuyor. Ya diyor ki Ahmet amca, hani siz diyor en iyi hasat ödülünü alıyorsunuz ama kalkıp en iyi tohumlarınızı komşularınıza veriyorsunuz. Ya korkmuyor musunuz bu ödül sizin elinizden gidecek mi diye. Ahmet amcanın verdiği cevap şöyle. Siz bilmiyorsunuz sanırım. Mısır çapraz tozlaşmayla polenlerini alır ve tek tek polenleri tarla tarla gezdirir, dağıtır. Şimdi benim tarlamın konumu da en sonda ve polenler her tarladan toplanıyor. Polenler benim tarlama geliyor. Bu şekilde çapraz tozlaşıyorlar. Eğer benim çevremdeki komşularımın hasatları kalitesiz olursa o zaman benim mahsulüm de kalitesiz olur. Onlar kaliteli ürün yetiştirecekler ki ben de kaliteli ürün çıkartayım. Bu hikayeyi ilk duyduğum zaman bana çok güzel gelmişti. Çünkü bir yerden bakıldığı zaman acaba çıkarcılık gibi mi gözüküyor? Ama bence öyle değil. Ortak bir fayda var. İyi olmak istediğin için çevrendeki kişileri de iyi yapıyorsun. Ve çevrendeki kişilerin iyiliği için de uğraşıyorsun. Çünkü onlar ne kadar iyi olursa seni de o kadar iyiye taşıyorlar. Çevrenin, arkadaşlık ilişkilerinin böyle olması, sadece iş anlamında, meslek anlamında değil de insan olarak da sana bir fayda sağlaması aslında bizim mutluluğumuz için oldukça önemli. Son olarak da sağlık var. Şimdi bu ilk saydığım 5 eşit şeyler ve fark ettiyseniz sağlık 5. sırada ama araştırma uzun yıllar önce yapılmıştı. Bence bu pandemiden sonra birazcık daha değişebilirdi. Ama burada da şunu görüyorum. Pandemi geldikten sonra sağlık bizim mutsuzluğumuzu çok etkiledi. Aslında sağlık mı etkiledi diye düşündüğümüz zaman birçok kişiden de eve kapanma, kendine dönme, var olmadığı bir hayatı deneyimleme ve bütün tanımların hepsinin de değişmesi de aslında pandemiyle birlikte, sağlıkla birlikte mutsuzluğun sebeplerinden biri. Ama sağlık da burada önemli sıralardan biri. Özgürce karar verme ve düşünme de 6. sırada yer alıyor. Daha önce de söylemiştim biraz önceki başlıkta anlatırken. Kişinin özgürce haklarını, düşüncelerini paylaşabilmesi ve kendini birey olarak değerli hissedebilmesi bu özgürlüğe bağlı birazcık. Ve kişi özgür olabildiği yerde de kendini birey hissediyor, düşünceleri değerli olduğunu düşünüyor. Bu yüzden de mutlu oluyor. Son olarak da maneviyat, bir şeye inancının olması dedik. Burada dediğim gibi herhangi bir din değil, inandığın şeyin ne olursa olsun bir şeye inanmak, kendini bu konuda rahatlatabilmek ve Mutsuzluğun üstesinden de inandığın şeyle birlikte gelebilmek oldukça önemli. Bu da mutluluk sebeplerinden biri. Ben kısaca araştırmaları söyledim. Bunun üzerine de aslında araştırmaların çıkan sonucunda bence bu 7 başlık birçok şeyi açıklıyor. Gençlerin mutsuz olma sebeplerini de açıklıyor ama şöyle bir durum var. Mutsuzluğun yaşı yok, cinsiyeti yok, sosyoekonomik olarak düzeyi yok, bir meslek grubu yok. Yani mutsuzluk bireye bağlı olan bir şey ve yaşadığı topluluğa bağlı olan bir şey. Ama gençlerin de bu 7 maddeye baktıktan sonra neden mutsuz olduğunu anlamak çok da güç değil gibi. Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz Ayşenur. Benim ilgimi şey çekti aslında. Bir ekonomistin bunu bu kadar güzel analiz etmesi ne kadar güzel. Senin dediğin gibi yani mutsuzluğu, mutluluğu sadece bir kelime olarak vermememiz gerekiyor. Bir ekonomist bunları ne kadar güzel tanımlayabilmiş aslında. Sıradaki soru, sohbet maddesi ne demek istersen onunla devam edelim istiyorum. Sence mutsuzluğun nedenleriyle mücadele etmek için bir şey mi söyleyecektim? Bu, istersen söyle önce.
Yok yok. Yok, devam edebilirsin.
Tamamdır. Mutsuzluğun nedenleriyle mücadele etmek için motivasyon, çözüm önerisi bizimle biraz paylaşırsan çok mutlu olurum.
Tabii ki paylaşabilirim. Ya açıkçası bunun net bir cevabı var mı? Ya da işte böyle bir hadisi var mı? Arkadaşlar bunu yapın mutlu olun gibi bir şey. Aslında çok da yok ama şu var. Şimdi mutluluk çok fazla şekilde tanımlanıyor ya ama eski kültürlere bakıldığı zaman birazcık daha böyle Kızılderili zamanlarına ya da işte daha eski kültürlere bakıldığı zaman ya da felsefeye, dine bakıldığı zaman mutlulukla ilgili ortak bir kanı var. O da şu: mutluluk kendinden razı olma halidir deniyor. Şimdi hayatta değişmeyen tek şey değişimin kendisi diye ne kadar klişe olsa da doğru bir söz var. Ve hayatta her zaman mutluluğun, mutsuzluğun, sağlığın, hastalığın, yani bir sürü dengenin olduğu bir yer var. İyisi de var, kötüsü de var. Ve hayatta pür iyilik, pür mutluluk ya da pür mutsuzluk diye bir şey de yok açıkçası. Böyle olunca da aslında hayatın her kısmında kendinden razı olabilmeyi, kendini tanıma yolculuğunda bu mücadeleyi vermek için kendinde o gücü bulabilmek aslında mutluluğun en büyük kaynaklarından biri. Dışarıdan başka bir şeye karşı mücadele vermek çok zor. Yani bu işte eski zamanlarda savaşlardı, cenge gidilirdi. Şimdi aslında sosyal medyada ya da başka yerlerde senden farklı düşünen ya da senin gibi senden farklı olan insanlar üzerine verilen bir mücadele.
Başkasına mücadele etmek, onlara karşı mücadele bulunmak kolay. Ama önemli olan o savaşı kendi içinde verebilmek. Yani kendinle mücadele edebilmek, kendinde beğenmediğin, rahatsız olduğun şeylere karşı savaşıp, kendini tanıyıp en sonunda da onu olduğu gibi kabul etmek, iyileştirebileceğin yerleri iyileştirmek, iyileştiremediğinde bu da Ayşenur ya, yapacak da bir şey yok diyebilmek. Aslında birazcık kaderci ve işte geçiştirilmiş bir cevap gibi gözükse de bence öyle değil. Kişinin gerçekten kendinden razı olabilmesi, yaşadığı hayatta çok önemli. Çünkü şöyle bakıyorsun, herkesi tanıyabildiğimiz, herkesle konuşabildiğimiz bir dönemdeyiz. Ama şu elimizden telefonları ya da başka şeyi bıraktığımız zaman kendinle 15 dakika hiçbir şey yapmadan baş başa kalabilen biri var mı? Bu çok zor. Yani meditasyon yapmaya kalktığım zamanlar vardı böyle. İşte pandeminin ilk şeylerinde de herkes de başlamıştı. Ben de başladım. 15 dakika o kendinle baş başa kalabilme süresi, düşünmek istemediğin şeylerin sürekli kafanın önüne gelmesi gerçekten çok zor bir şey ve kişinin kendiyle yaşayabilmesi, karşılaştıkları zorluklara karşı kendinde mücadeleyi bulabilmesi bence çok önemli. Birincisi bu. İkincisi, yaşanılan problemlerin geçici olduğunu bilmek gerekiyor bence. Yaşadığımız bu pandemi de geçiciydi. Diğer krizler de geçici olacak. Neden geçici olacak? Çünkü tarih bize bunu gösteriyor. Tarih tekerrürden ibaret bazen ve tarihte bir sürü sıkıntılı olay yaşandı ama hepsi geçti. Daha önce de salgın hastalıklar vardı. Daha önce de ekonomik krizler vardı. Eğer 19 Mayıs'ın ruhuna değinecek olursak, Atatürk'ün yaptığı şeylere değinecek olursak, onun çok güzel bir şeyi var. Kişilik özelliği var. O da vazgeçmemek, umutsuzluğa kapılmamak. Onun çok güzel bir sözü var. Onu da söylemek istiyorum. Hayatımın hiçbir döneminde çaresizlikle tanışmadım diyor. Onun yaşadığı dönem oldukça çaresiz bir dönemdi. Önemli olan şey yaşanılan her dönemin geçeceğini bilmek ve bu dönemle mücadele edecek gücü ve umudu her zaman taşıyabilmek. Bunlar var. Ama onun dışında ben size de sormak istiyorum. Siz mutsuzlukla başa çıkmak için neler yapıyorsunuz? Onu da öğrenmek istiyorum açıkçası.
Teşekkür ederim Ayşenur. Önce ben sözü alayım, sonra sözü Elif Nisa'ya bırakayım bu konuda. Aslında evet, yani hepimizin karşılaştığı ortak sorunlar var ya da kendi özelinde sorunları var. Bunun için benim en büyük motivasyonum tabii ki öncelikle vazgeçmemek ve ümidimi yitirmemek, Ayşenur'un da dediği gibi. Çünkü ümidin olmadığı bir yerde savaşmak çok zor oluyor. Her şeyle savaşmak çok zor oluyor bence.
Ve her zaman Atatürk'ün yine bir sözünü örnek alıyorum. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin, kurtarıcı kendiniz olun. Buna çok inanıyorum. Eğer ben mental ve fiziksel sağlığımı güçlü tutabilirsem üstünden gelemeyeceğim bir sorun olmadığını hatırlatmaya çalışıyorum kendime. Tabii ki düştüğüm noktalar oluyor yani. Ya bunun üstesinden nasıl geleceğim dediğim çok yer oluyor. O zaman da bir durmayı biliyorum önce. Sakinleşip sorunu tamamlayıp bunu mantık çerçevesinde değerlendirmeye çalışıyorum. Ve sonuç olarak dünyanın kısa bir hayal olduğuna inanıyorum. O yüzden mutlaka hani bazı şeylerin çözülemeyeceğinin de farkında oluyorum. Dediğin gibi kabulleniyorum. Tüm bunların sonunda da elimden gelen çabayı, ama kabullenip de köşeme de çekilmiyorum. Elimden gelen çözmek için tüm çabayı sergiliyorum. Her konuda bu akademik konularda da, ruh sağlığım ya da insanlarla olan iletişimim konusunda da elimden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra çoğu zaten çözülüyor. Eğer yani bence en azından benim baktığım perspektifte umutlu baktığım için diğer şekilde de olmayanı da kabul ediyorum. Benim yöntemim bu. Sözü Elif Nisa'ya bırakayım ben.
Ben birazcık daha aslında Atatürk'ün değişimi ve dönüşümü destekleyen kafa yapısını takip edenlerdenim. İçinde bulunduğum durum beni hoşnut etmiyorsa hadi değiştiriyoruz diyorum. Gerekirse mekan, gerekirse insan, gerekirse de Elif'in kendisi. Aslında herhangi bir şeyin çözülmeyecek bir sorun olması ya da hayatımda yüzleştiğim şeylerin acaba bir sınav mıdır gibi görülmesi benim düşünceme çok zıt. Tamam diyorum. Yani bu olması gerektiği için olmuş ve yeni bir şey illaki olacak. Bir şeylerin üzerine giderken daima bunu bir savaş olarak değil de bir deneyim olarak görmeye çalışıyorum. Çünkü bence savaştığınız şeyler sizinle de savaşmaya başlıyor. Onun yerine olduğunuz gibi kabul etmek, olduğunuz gibi onu ağırlamak, misafir etmek daha mantıklı. Sistemsel olarak düşünmek yerine oluşuna, varışına, gidişine, akışına bırakıyorum. Her zaman da böyle çözüldü sorunlar. Ortak değer üretimine çok inanıyorum. Hayatınızda bir şeyler üretebildiğiniz, geleceğe veya geçmişe bir şeyler katabildiğiniz insanlar varsa bence mutlu olmak daha kolay oluyor. Mesela şu an burada üçümüz olduğumuz için çok mutluyum. İyi ki buradasınız. Bugün benim için çok mutlu geçecek mesela. Çünkü bir şeyler ürettik, bir şeyler yaptık. Üretimi destekleyip akışta kalmak her zaman Elif'in motivasyonu ve morali bence. Teşekkür ederim böyle bir soru sorup bizi kendimizle yüzleştirdiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel cevaplar verdiniz aslında. Herkesin kendi tarafından mutluluk tanımlarını da göstermiş oldunuz. Üretmek, birlikte var olmak, mücadele etmek, pes etmemek, aslında bunlar gerçekten çok değerli şeyler ve siz de bunları hatırlattınız. Ben çok teşekkür ederim.
Bugünkü WeHeal'ın sonuna geldik. Biz devamlı bir seri olacağız. Umuyoruz ki sizden gelecek talepleri de her zaman dikkate alıyor olacağız. Bize ulaşabilirsiniz. Ayşenur, söylemek istediğin son bir şey var mı? Onu alalım senden.
Ben aslında bütün gençlerin, ki genç yaş ortalaması burada oldukça büyük bir skalayı kaplıyor. Hepsinin bayramını kutluyorum. Umarım amacına uygun bir şekilde en azından dışarı çıkamasak da bu bayramı kutlamış oluruz ve size yardımcı olmuştur. Teşekkür ediyorum ikinize de. Bu kadar.
Biz teşekkür ederiz. Dediğim gibi WeHeal'ın devamlı bir seri olmasını planlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin demek istiyorum. Aynı zamanda bizim bir terapi, bir iyileştirme, bir seans gibi düşünülmememiz gerektiğini tekrar tekrar söylemek istiyoruz. Biz sadece evlerinizde bir yarım saat sizinle çay kahve muhabbeti yapan bir ekibiz aslında. Sadece tabii ki burada uzmanlığı olan insanları davet ediyoruz ki size de faydalı ve yararlı olabilsin, farkındalığı artırabilsin diye. Çünkü evet, içinde bulunduğumuz durum, pandemi zaten çok zor bir dönem. Olabildiğince size psikolojik olarak bir arkadaş gibi ama bir profesyonelle her zaman yaptığımız sohbetleriz aslında. Bizi izlemeye lütfen devam edin. İletmek istediğiniz, konuşulmasını istediğiniz konular varsa da bize her zaman ulaşabilirsiniz. Maillerimizden de, sosyal medyalarımızdan da ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.